Dünyadan uzak. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Çok güzel danslarla bizlere eşlik etti. Çok teşekkür. O da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim.
Değişik mahallelerimizde günlerdir yapıyoruz bunu. Mutlu olsunlar, eğlensinler. Ee, imkanları olmayan insanlar bir yerlere götüremiyor çocuklarını. Biz de belediyemiz olarak çocuklarımıza böyle bir eğlence yapıyoruz. Değişik mekanlarda yapıyoruz. İyi eğlenceler. Ee, tekrar okula başlayacaklar. Mutlu olsunlar diye çalışıyoruz.
Transformers'ın kahramanı ve lideri tanıyan var mı? Ona da bir hoş geldin velilerimiz. Bugün gün boyu eğleneceğiz. Az sonra çok güzel şarkılar dinleyeceğiz. Hashtag atmayı unutmayın sevgili velilerimiz. Buyurunuz.
Seyhan Belediyesi'nin yapmış olduğu tatil şenliğini çok beğendik. Ee, umarım e, sürekli böyle şenlikler olur. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.